İzlerini bırakıp yüreklerde çekip giden yorgun bir yıl. Vedanın şaşkınlığından saçaklar donup kalmış. Bugün yılbaşı oğlum, ayaz bir gece. Dışarıda kar yağıyor. Nasıl da yer etmiş çocukların düşüncelerinde gelecek oyuncakların beklentisiyle, rengeyiklerinin çektiği kızağıyla aksakallı bir baba. Bir günlüğüne de olsa iki babanın varlığı. Zenginlik başa bela derler. Öyle mi? Geçebilir mi boynuzları takılmadan, köprülerin de altından o kızak? Var mıdır acaba oyuncak bir baba torbasında? Bırakabilir mi buz tutmuş havayı yüreklerini ısıtacak bir baba sevgisini? Kim bilir hangi köprülerin altında kaç çocuk bu umutları taşıyor? Bugün, bugün yılbaşı oğlum. Aklıma geldikçe canım yanıyor.